Et fiyatlarına bakalım hemen. bir litre ayçiçek yağı.
Buranın hepsini okuttuk.
Tavuk göğüslü arkadaşlar. Burada
Evet, fiyatlara zam kararı aldık arkadaşlar. Sıcağına karşı çıkmıştık.
Steakler var yan tarafta.
Diğer Mediterranean marketlerde bu alışverişi yapsaydık doksan ile yüz dolar arası bir miktar tutacaktı.
üç yetmiş dokuz. bir pound'u iki doksan dokuz. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bugün U L Helal Meat and Grocery'nin önündeyiz. Mediterranean Turkish yazıyor ama yüzde yüz Türk mallarını bulabileceğimiz bir market. Sonunda Las Vegas açılmış bulunmakta. Şimdi hep birlikte içeri girip ne kadarı yüzde yüz gidip kontrol edeceğiz. Hadi gidelim. Evet, gördüğünüz gibi bu yağın fiyatına bakıyoruz şu an. Kırlangıç üç yetmiş dokuz. Ne kadar bu? Evet, bir litre ayçiçek yağı üç dolar yetmiş dokuz sent. Hemen burada Marmara Birlik zeytine geçelim arkadaşlar. sekiz yüz gram. Yani bir kilodan biraz az. Bunun fiyatına bakalım. Marmara Birlik bildiğim kadarıyla Türkiye'de bilinen güzel bir zeytin markası. Bu da on kırk dokuz. Aşağıda başka markalarım var yağları. Bu da ayçiçek yağı. dört buçuk litre on dolar. dokuz nokta doksan dokuz. Şöyle kırlangıçın ayçiçek yağı var. Türkiye'de hatırlıyorum. Eskiden biz de böyle eve alırdık. Bu da arkadaşlar beş litre yirmi dört nokta kırk dokuz dolar. Şöyle arka rafta arkadaşlar pirinçler var. Onlara bakmak istiyorum. Böyle gözüme çarpan bir Türk markası var mı direkt? Evet. Burada arkadaşlar Reis direkt Türk markası. Türk ta- lezzet taneleri yazıyor. iki buçuk kilo dokuz doksan dokuz. on dolar arkadaşlar. Hemen bulgura bakalım. Üst tarafta bulgur var. Bu da arkadaşlar iki buçuk kilo. Bunun da fiyatı yedi nokta kırk dokuz dolar. Bence gayet uygun. Hemen şuradan yukarı gidelim. Neler var diye. Karşıda meyve suları var.
Tabii tabii.
Evet, fiyatlara zam kararı aldık arkadaşlar. Bu kadar ucuzluktan sonra. Gördüğünüz gibi bu Uludağ gazoz kaç litre bu? bir litre bir seksen dokuz. Burada atıştırmalık. Evet, Halley arkadaşlar, gördüğünüz gibi gözlerimizi yaşartan onlu paket. Bunun buradaki fiyatı arkadaşlar üç nokta yirmi beş dolar. Aramızda Ülker çikolatalı gofreti sevmeyen var mı bilmiyorum ama Ülker çikolatalı gofretin buradaki fiyatı bir nokta sıfır dokuz dolar olarak geçiyor. Yani gördüğünüz gibi çikolatalara kadar her şey Türk malı. Burada gördüğünüz en son bunu on yıl önce yemişimdir herhalde. Yani hatırlamıyorum, belki daha eski. bir yirmi beş. Evet, burada arkadaşlar dolap içerisinde sucuklar var. on bir çeşitli sucuk oldu söylendi. Evet, Afikoğlu. Türkiye'deyken genelde bu markayı alırdık. dört yüz elli dört gram. Fiyatı arkadaşlar on üç dolar. Bence gayet uygun. Diğer tarz sucuklar var. Mesela burada Merve diyor. Parmak sucuk. Bunun da fiyatı arkadaşlar on doksan dokuz. Hemen buradan kapatıyorum burayı. Peynirlere geçelim. Burada bayağı bir çeşit peynir var. İçim. Evet, içimin arkadaşlar burada dokuz yüz gram ve beş yüz gram olarak iki tane ürünü görüyoruz. on iki kırk dokuz, dokuz yüz gram olanı, yedi otuz dokuz, beş yüz gram olanı. Yine diğer markalar var. Bunların fiyatlarını da gördüğünüz gibi ekranda okuyabilirsiniz. Başka neler var diye bakıyorum. Kaşar peynirlere geçelim. Kaşar peynirlerden evet burada yine bilindik marka Murat Bey. Murat Bey'in iki yüz gramlık kaşar peyniri arkadaşlar beş yirmi dokuz. Diğer Mediterranean marketlere göre fiyatı baya baya uygun. Burada hazır olarak satılan baklava var ve arkadaşlar künefe var. Baklava ve künefe. Gördüğünüz gibi şu baklavanın boyutu beş yüz gram baklava on altı doksan, on dokuz altmış dokuz. Burada bir porsiyon küçük künefe iki parça yedi doksan dokuz. Ve simiti özleyenler için hazır dondurulmuş direkt fırına atıp ısıtıp yiyebileceğiniz bir simit var arkadaşlar. Bu da on üç doksan dokuz beş parça. Ama burada cumartesi pazarları her hafta sonu hazır olarak da simit, börek vesaire ürünler de geliyormuş. Eğer şu anda gelirse biz de tadına bakacağız. Sağıma dönüyorum. Hemen burada rafta çerezler var. Hemen çerezlere göz atıyorum. Bilindik marka var mı? Evet, Tadım'ın arkadaşlar fındığı var burada. Tadım'ın iki yüz gramlık fındığı yedi doksan beş. Hemen böyle yan tarafa doğru kaydım. Çekirdeğe gidelim. Evet, yine burada Tadım marka bir çekirdek var. Bildiğimiz çekirdek kola yaparken aldığımız çekirdek beş yüz gram dört kırk dokuz etiket fiyatı. Burada gördüğünüz gibi et fiyatlarına bakalım hemen. Tavuğun kanadı arkadaşlar bir poundu üç kırk dokuz. Tavuk kanadın poundu. Böyle tüm tavuk almak istersek yine bunun da bir poundu iki kırk dokuz. Tavuk göğüse bakalım. Tavuk göğüsü de arkadaşlar burada bir poundu iki doksan dokuz olarak tezgaha konulmuş. Hemen bu sağ tarafta et türleri var. Gördüğünüz gibi short ribs poundu yedi kırk dokuz. Steakler var yan tarafta. Fiyatları gördüğünüz gibi helal kesim etler arkadaşlar. Buradan gelip istediğiniz gibi gönlünüzce alışveriş yapabilirsiniz. Market alışverişimizin sonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sepetimizi doldurduk. Çayımız var, gazozumuz var, sucuğumuz var. Şimdi hep beraber bakalım bunların ne kadar tutacak görelim. Aha.
Geldi simitler, sarmalar.
Ne yapacağız şimdi?
Hoş bulduk.
Simiti de almamız lazım o zaman. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buranın hepsini okuttuk. Sizce ne kadar tutmuştur? Ben sizi meraklandırmadan söyleyeyim. Buranın hepsi arkadaşlar yetmiş dolar tuttu. Normalde Las Vegas'ta diğer Mediterranean marketlerde bu alışverişi yapsaydık muhtemelen bu doksan ile yüz dolar arası bir miktar tutacaktı. Burası bilmiyorum açılışa göre mi uygun yoksa sonradan fiyatlara zam mı yapacaklar ama şu anlık gayet uygun. Arkamızdan da böyle simitler geliyor arkadaşlar. Daha demin bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi her cumartesi pazar, cuma cumartesi pazar buraya gelip bu tarz simitlerden yiyebilirsiniz. Evet, market alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi simitimizden, gazozumuzdan, çayımızdan her şey tamam. O zaman şimdi bunları gidip yemek düşüyor. Hadi görüşmek üzere.